Peki binadan biraz bahsedersek, evet oldukça eski bir tarihi var. Siz buraya gelmeden önce nasıldı bu bina? Biraz da ondan bahsedelim.
Burası tabii yaşanan bir apartman imiş.
Hı hı.
Bununla ilgili şöyle bir takım planlarımız var. Önümüzdeki sene büyük ihtimalle bu Deniz Palas'tı adı. Şu anda Nejat Eczacıbaşı binası. Bu binanın tarihçesini bir sözlü tarih ve daha sonra yazılı tarih şeklinde binada yaşayanların ağızlarından yazmaya çalışacağız. Çünkü çok güzel şeyler oluyor.
Bu çok güzel.
Evet, evet. Mesela binanın içinde oturup toplantı yaptığınız sırada bazen kapılar çalınıyor. Bir aile geliyor. İşte diyorlar ki bu sizin odanızda ben işte 8 yaşındayken şey yapardım, bebeklerle oynardım falan deyince çok heyecanlanıyorsunuz. Eninde sonunda karşılıklı iki dairenin olduğu bir apartman, pardon üç dairenin olduğu bir apartmanmış burası.
Evet.
Tabii burası ikinci derece tarihi eser ama rahmetli Yönetim Kurulu Başkanı Şakir Bey'in de telkinleriyle ve Doğan Tekeli'nin de büyük emeği geçti bu binada. Bu bina birinci derece tarihi eser gibi neredeyse. Büyük özen ve ihtimamla ve tabii uzun sürece yayılan ve bayağı bir maddi külfet getiren bir şekilde onarıldı, yapıldı, restore edildi ya da restitüsyon yapıldı.
Hı hı.
Sonuçta ortaya çıkan yapı İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın çok değişik alanlarına, fonksiyonlarına da hitap etmeye çalışılan bir yapı haline geldi.
Kanuni Sultan Süleyman'ın oğullarından Cihangir 22 yaşında Halep'te vefat etti 1553 yılında. Tabii bu Kanuni Sultan Süleyman'ı çok üzdü. Hastaydı, hatta biraz kamburdu ve ismini Cihangir koymasına rağmen, cihanı alan, dünyayı alacak bir şehzade olarak onu düşünmesine rağmen hastalıklı bir çocuk olarak doğdu ve ancak 22 yaşına kadar yaşadı ve vefat etti. Kanuni Sultan Süleyman bu çok sevdiği oğluna Boğaziçi'nin en güzel köşelerinden birisi olan burada bugün Cihangir Camii'nin bulunduğu yerde bir türbe ve bir cami yaptırmak istedi. İşte bugün önünde bulunduğumuz, yanında bulunduğumuz Cihangir Camii'nin hikayesi böyle başladı. Tabii Cihangir Camii'nin ilk şeklini bize kısmen Evliya Çelebi anlatır. Bir tek kubbeli ama sivri bir kubbesi olduğunu söyler. Tek minareli. Fakat bunun yanında tekkesinden bahseder. Bir imarethane, belki aşevi diyebileceğimiz bir aşevinden bahseder. Ve birkaç parça daha burada yapı vardı. Yani burası bir külliye idi. Külliye dediğimiz sadece cami, türbeden ibaret olmayan diğer toplumsal hayır eserlerinde bulunduğu bir yapı manzumesiydi burası. Fakat bu daha sonra 1823 yılında büyük bir yangın geçirdi. Tabii tarih içinde başka yangınlar da geçirdi ama en büyük yangınlardan birisi 1823 yangınıydı. 1823 yangınında bu külliye tamamen harap oldu. Cami de aynı şekilde etkilendi. Sonra kısmen bir yenileme yapıldı. Fakat bu defa da daha sonraki dönemde bir deprem de burayı etkiledi. O zaman Sultan II. Abdülhamit, Osmanlı Devleti'nin son büyük padişahı, burayı yeniden yaptırmaya karar verdi ve işte 1889 yılında Cihangir Camii'ni yeni baştan eskisinden kısmen izler taşıyan bir eser olarak ortaya koydu. Tabii ki bu caminin bugüne gelen şeklini biz II. Abdülhamid'e borçluyuz. Aslında II. Abdülhamid'in Beyoğlu bölgesinde yaptığı pek çok ya da yaptırdığı, yapılmasına yardımcı olduğu pek çok eser olduğunda biliyoruz ki mesela en belirginlerinden bir tanesi Alman sefareti binası. Bugün Almanya Başkonsolosluğu olan bina. Onun mesela oraya yaptırılmış olması özellikle o Ayazpaşa bölgesinde müthiş bir hareketlilik meydana getirdi ve onun etrafında bir yapılaşmanın ortaya çıkmasını sağladı. Bugün yine Beyoğlu'nda bir kilise görürsünüz. Taksim'in Beyoğlu girişinde Aya Triada Kilisesi. Bu kilise de Sultan Abdülhamid'in izniyle, onun tarafından verilen bir izinle yaptırılabilmiştir. Çünkü o zamanlar böyle merkezi yerlerde kilise yapılabilmesi ancak padişahın onayıyla mümkündü. Dolayısıyla bu bölgede pek çok eserin, pek çok işte hayır eserinin yapılmasının ve bölgenin gelişmesinin başlatıcılarından birisi Sultan II. Abdülhamit. Bence İstanbul'un asıl banisi, asıl kurucusu, Müslüman İstanbul'un asıl kurucusu II. Bayezid'tir. Osmanlı padişahlarının özellikle İstanbul'un karşı yakası diye bilinen Beyoğlu, Pera bölgesini özellikle gayrimüslim nüfus ve buranın bir ticaret kolonisi olarak gelişmesini arzu ettiklerini, buraya ve tanıdıkları bir takım imtiyazlarla bu bölgede, çünkü limanları çok buranın, özellikle de o limanları geliştirmek üzere buralara yatırım yapılmasını, cami, tekke, han, hamam, liman vesaire bu tür şeyler yapılmasını teşvik ettiklerini biliyoruz. Bunların içerisinde mesela 1. Mahmut. Peki Osmanlı tarihinde 2. Mahmut bilinir de 1. Mahmut biraz es geçilir. 1. Mahmut çok önemli bir padişah. Lale Devri'nin hemen arkasından tahta çıkar ve bugün Taksim'de Oraya Taksim ismini verdiren bir yapı vardır. Hemen Beyoğlu İstiklal Caddesi'nin girişte sağda bir Osmanlı yapısı. Burası Maksem'dir. Maksem demek kısımlara ayrılan yer demek. Kısımlara ayrılan şey nedir? Oraya da toplanan sular, onun içerisinde girerseniz küçük küçük böyle lülelerden su akar. Bir kısmı Galata bölgesine, bir kısmı Kasımpaşa bölgesine, bir kısmı Beyoğlu bölgesine. Orada taksim edilir bu sular. Onun için orada adı Maksem'dir. O yüzden de orasının adı Taksim olmuştur. Birinci Mahmut orayı yaptırdı ve aslında belki de farkına varmadan bugün oranın ismini de kendisi koymuş oldu. Burası aynı zamanda büyükelçiliklerin, Avrupa devletlerinin büyükelçiliklerinin mekanı oldu. O bakımdan önem verildi buraya. Onların yaşadığı ortamlar olması bakımından teşvik edildi buraya yerleşme. Bu bölgenin Osmanlı için çok farklı bir yeri var. Şu açıdan da düşünebiliriz bu farklı yeri. Bir kere buraya ayrı bir önem verilmesini gerektiren nokta yabancıların çok olduğu bir bölge olduğu için casusların, efendim bir takım ajanların, şunların bunların arasına karışma ihtimali ve dolayısıyla sarayda karşı da yani herhangi bir şekilde kontrolün dışına çıkmasını da istemiyorlar. Kendi şehirlerinde, kendi bölgelerinde. Dolayısıyla burası Yeniçeriler tarafından, o Kaptan Paşa'ya bağlı Yeniçeriler tarafından kontrol altında tutulur.
500. Yıl Vakfı'ndayız. Naim Güleryüz yanımda. İsterseniz buradan başlayalım öncelikle. 500. Yıl Vakfı diyelim.
İçinde bulunduğunuz mekan eski bir sinagog. Bu anda 500. Yıl Vakfı Türk Musevileri Müzesi olarak işlev görmektedir. Bu cümlede iki öge var. 500. Yıl Vakfı, yani 1492'de dinlerinden vazgeçmektense ülkeyi terk etmeyi yeğleyen Sefarad Yahudilerine kucak açan Osmanlı'nın 1492'den 1992'de 500. Yıl dönümünü kutlamak için kurulmuş olan, teşkil edilmiş olan vakfımız ve ikincisi yoğun bir programdan sonra bütün bu bilgileri gelecek kuşaklara taşımak için tek araç olan bir müzenin kurulması ve bu müze.
Bu müze içinde bulunduğumuz bina olarak eskiden bir sinagog binası. Elimizdeki kayıtlara göre 1671'de aynı yerde o zamandan beri bir sinagog mevcuttu.
Çok eski yani, bayağı bir tarihi var bu binanın.
Tabii. Ve bunun temellerine inersek zaten Cenevizliler zamanından kalma ve Ceneviz tonozları da görülmektedir. Benim bu sinagog olarak geçiyordu.
Adı neydi bu arada binanın? Sinagogun.
Eski adını bilmiyoruz fakat daha yeni zamanlara, yani 18. yüzyıldan sonraki zamanlara ismi Kalkadoş Galata, yani Galata kutsal mekanı diye geçer. Sinagog anlamında Kalkadoş diye. Fakat esas halk arasında bilinen ismi Zülfaris Sinagogu. Zülfaris kelimesi de bu sokağın ismi Zülfaris Sokağı olduğu için millet nereye gidiyorsun? İşte Zülfaris Sinagogu'na diye derlerdi. Burasını müze olarak değiştirmeye kalktığımızda bu Zülfaris kelimesi üzerinde çok durdum. Zülfaris ne demektir? İbranice değil, Osmanlıca değil, Türkçe değil, Farsça değil. O halde nece? Ve Allah rahmet eylesin, yine benimle beraber başkan vekili olan emekli büyükelçi Tevfik Saraçoğlu ile beraber Ankara'da yaptığımız çalışmalarda Osmanlı lügatında Zülf-ü Arus olduğunu, yani zülf perçem demek, Arus da düğün demek, Zülf-ü Arus gelin perçemi anlamına geliyor. Esasında bu sinagogda zaten o zamanlarda düğünlerin icra edildiği ana sinagogdu. Dolayısıyla gelin perçemi ile düğünler arasındaki ilinti sinagogada kendi adını değil resmi adını fakat tanımlama adını vermiş oluyor. Nitekim daha sonra Zülfaris ismi Öztürkçe'ye çevrildiğinde bundan yaklaşık 15-20 sene evvel ya belki biraz daha fazla ismi de bu anda Perçemli Sokak'tır. Dolayısıyla bu sinagog bu anda müze olarak Türk Musevilerinin 500 sene hatta 700 senelik beraberliğinin öyküsünü anlatmak için kurulmuştur. Bu bir tarih sinagogu değil, bu bir etnografya değil, bir arkeoloji değil fakat biraz daha fazla bir beraberlik. Yani dilleri, dinleri, kökenleri, töreleri, ne bileyim her şeyleri farklı olarak gözüken iki toplumun 700 sene boyunca nasıl beraberce yaşayabileceği, beraberce huzur içinde yaşayabildiklerini bütün dünyaya göstermek için bilgisel ve belgesel ve görsel ögelerle teşkil ettiğimiz bir teşhir yeridir.
Mesela görsel olarak evet inanılmaz güzel eşyaları görüyoruz. Bunlardan mesela sizin için bunu gelecek nesle aktarmak çok önemlidir dediğiniz birinci sıradaki öğe hangisidir, hangi parçadır?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Bir kere mesela Osmanlı'da matbaacılığın başlaması Sefarad Yahudiliğinin gelmesiyle başladı. Nitekim 1493'te tarihi kayıtlara göre ilk kitap yayınlandı ve bizim müzemizde de bulunan 1500 biraz evvel vitrinde gördüğünüz 1511 tarihinde İstanbul'da basılmış bir kitap. Bu çok değerlidir. Maddi ve özellikle manevi açıdan. Ve kitabın mesela muayyen yerinde de işte o zamanki hükümdarımız Sultan II. Bayezid'in da bir teşekkür ve bir anı yazısı vardır. Fakat manevi olarak çok değerli olan ve müzemizin ve vakfımızın amacı ile örtüşen bir dini objemiz vardır. Biraz evvel yine yandaki vitrinde gördüğünüz bir Hanukiya diye ifade edilen, her sene Kasım veya Aralık ayına isabet eden Kandiller Bayramı'nda her gece bir mum yakılmak suretiyle 8 gecede 8 mumun da yakılmasını yarayan bir alet. Normalde bunlar metalden alınır, satın alınır, gümüş, altın, insanın bütçesine göre. Fakat bu gördüğünüz herhalde bir garibanın kendi başına yapmış olduğu, satın almaktansa tenekeden yaptığı, fakat ilginç olan tarafı bir minare şeklinde bir Hanukiya. Yani bir Musevi dinin bildiğimiz kadarıyla 19.
Ne zamana ait peki?
yüzyılın ortalarında veya sonlarında olması gerekiyor. Ve kandilleri de şerefenin etrafına dizmek suretiyle, en üstüne de ay yıldızı kondurmak suretiyle, yani bir Musevi dinine ait bir objenin başka bir dinle bir bağdaşmasının hiçbir sakıncası olmadığına, yani dinler arası diyalog, dinler arası beraberlik yönünden bir mesaj teşkil ediyor.
Olmadığını.
Nitekim birçok müze bu parçayı kendi müzelerinde teşhir etmek için bizden istiyorlar ama benim buradan vitrinden ayırmaya da pek niyetim yok açıkçası.
500. Yıl Vakfı'nda gelip baksınlar diyorsunuz.
Tabii gelsinler baksınlar.
Beyoğlu'na aittir, bu eski sinagoga aittir.
Şüphesiz. Şimdi
Buradan görebilirler.